Buradaki insanların hepsine 3000 TL maaş, cumartesi pazar tatil, iş var. Okulu bırak desen %90'ı bırakır dedi. Hoca ne dedi biliyor musunuz? Bırakacak tabii, bırakmayan geri zekalıdır oğlum. Fırsatları bir daha nerede bulacak? Böyle insanlar eğitti bizi. 7-24 beraber geçirdiğim adam diyor ki şu okulu bitirip KPSS'ye girip 80 puanı bir alsam, 30'a kadar şunu bir halletsem, öğretmen bir olsam hayatım kurtulacak ya. Ya ne kurtulması ya? Ne kurtulması abi? Böyle kurtulma mı olur ya? Ömür boyu 3 kuruş maaşa talim, git git gel hayatım kurtuldu. Ama başlayın. Bir kere başladınız mı yemin ediyorum gerisi geliyor bak. Vallahi başlamak bitirmenin yarısı. En zoru başlamak. Başlama kısmını hallettiniz mi gerisi geliyor.